Bu videoda asgari ücretle en rahat yaşanabilecek ülkeleri inceleyeceğiz. Konumuz her ne kadar asgari ücret olsa da ülkelerdeki alım gücü oranı da konumuzda oldukça önemli yer tutuyor. Başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hadi başlayalım. bir. Avustralya. Avustralya'da bir asgari ücretli ayda bin dokuz yüz yirmi üç dolar kazanıyor. Temel gıda harcamaları bu rakamın sadece yüzde yedisini oluşturuyor. Burada yer alan yüzde yedilik kısım yüz otuz beş dolara denk geliyor arkadaşlar. Temel gıda harcamaları yapıldıktan sonra asgari ücretlinin eline tam bin yedi yüz seksen sekiz dolar daha kalıyor. iki. Birleşik Krallık. Birleşik Krallık'ta bir asgari ücretli ayda bin beş yüz otuz bir dolar kazanıyor. Temel gıda harcamaları bu rakamın yüzde yedi nokta üçünü oluşturuyor. Burada yer alan yüzde yedi nokta üçlük oran ise yüz on iki dolara denk geliyor. Temel gıda harcamaları yapıldıktan sonra asgari ücretlinin eline bin dört yüz on dokuz dolar daha kalıyor. üç. İrlanda. İrlanda'da ortalama olarak bir asgari ücretli bin yedi yüz kırk üç dolar kazanıyor. Temel gıda harcamaları bu rakamın yaklaşık olarak yüzde yedi nokta üçünü oluşturuyor. yüzde yedi nokta üçlük oran ise yüz yirmi yedi dolara denk geliyor ve temel gıda harcamaları yapıldıktan sonra İrlanda'da yaşayan bir asgari ücretlinin eline bin altı yüz on altı dolar daha kalıyor. dört. Hollanda. Hollanda'da ortalama olarak asgari ücretli bir insan bin altı yüz elli beş dolar kazanıyor. Temel gıda harcamaları bu maaşın yaklaşık olarak yüzde sekiz nokta altısına denk geliyor. yüzde sekiz nokta altılık oran ise yüz kırk iki dolara denk geliyor ve temel gıda harcamaları yapıldıktan sonra geriye tam bin beş yüz on üç dolar daha kalıyor. beş. Suudi Arabistan. Suudi Arabistan'da bir asgari ücretli ortalama olarak bin altmış yedi dolar kazanıyor. Temel gıda harcamaları bu maaşın yaklaşık olarak yüzde dokuzunu oluşturuyor. yüzde dokuzluk bu oran ise doksan altı dolara denk geliyor ve temel gıda harcamaları yapıldıktan sonra geriye dokuz yüz yetmiş bir dolar kalıyor. Asgari ücret ile yaşanabilecek en refah ülkeler sıralaması bu şekildeydi. Bu ülkelerde ilk göze çarpan temel alım güçlerinin çok kuvvetli olması. Çok küçük bütçelere temel gıda harcamalarını gerçekleştirebiliyorlar. Ülkemizde asgari ücret yüz on iki dolara denk geliyor. Temel gıda harcamaları bu rakamın yüzde kırk birini oluşturuyor. yüzde kırk birlik oran ise yüz yirmi sekiz dolara denk geliyor ve temel gıda harcamaları yapıldıktan sonra geriye sadece yüz seksen dört dolar kalıyor.
Asgari ücretle en rahat yaşanabilecek ülkeler sıralaması bu şekildeydi arkadaşlar. Süper kanalıma destek vermek için bu videoyu beğenip kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Desteklerinizi bekliyorum.